Her şeyim hazır ve artık Türkiye sınırına doğru yola çıkabiliriz arkadaşlar.
Üstündə əl olmaz.
Yok. Ben hissettim. Şimdi taksiye bineceğim.
Sən nə siqarası almaq istəyirsən?
Ben çift mentollü sigara almak istiyorum.
Çift mentollu.
Mentollü. Aynen. Yani böyle kavun, karpuz.
Var. Hər cürə siqaret var.
Her şey var.
Var.
Ee, peki bizim sınırda kaç hakkımız var?
Bilmirəm. Ora gəl.
Onu bilmiyorum. Ha, şurası.
Bura, bura Cahan Ticarət Mərkəzidir.
Aa, komple burası. Yok abi sağ ol. Al oradan sen iki manat dedin, alalım.
İya, buyur dadaş. Mənim dadaşım buyur.
Teşekkür ederim abim.
Buyur.
Kolay gelsin. Meydanına geldik arkadaşlar. Cihan Meydanı'na geldik. Selamünaleyküm abi. Çift mentollü sigara var mı? Böyle karpuz kavun. Gelmiyor mu ondan?
Ya Milano deyilsə.
Milano, Kent, Marlboro.
Yox.
Başka yerde bu.
Tək patlayanlar.
Tek patlayan naneli. Ha, şimdi. Dur bakalım. Abi sizde sigara var mı?
Sigara var.
Çift mentollü var mı böyle karpuz kavunlu? Meyveli.
Onu bulamaz.
Bulamaz mıyım? Gelmiyor mu daha?
Yok. Onun kenti vardı.
Aynen. Var mı sizde?
Kent vardı ama şeydeydi. Bir tanesini götür şeyde baksın ha. Hadi bana sen koy üstüne.
Sağ ol abi.
Bak sana taze muhat vereceğim.
Bana gene ne eləmisiniz bu gene özündən çıxıb havalanır.
Sağ olsunlar. Çay söylediler.
O xiyarı.
Bunlar qaşıqla şöyle.
Ben duruşumdan galiba köynəklər geymiş Ha bundan sonra oradan olsun.
Eyvallah abi, sağ ol. üç paket sigara aldım. üç kilo da çay aldım. Ee, çay hakkınız normalde bir kilo fakat e, şekerli mamuller ve çikolatadan bir kilo feragat edip çay ekleyebilirsiniz. Ee, sigarada altı yüz adet yazıyor. Pro elli adet yazıyor. Yani ben internetten baktım, abiler dedi ki üç tane fazla götürmeye yasak. Ee, burada doğruyu söylüyorlar yani sıkıntı yok. İnternete baktım. Nahçıvan'da Cihan Meydanı'ndayım. Burayı da görmem çok güzel oldu. Şimdi Cihan Meydanı'ndan çıktım. Ee, Bayrak Meydanı'na gidiyorum. Orada biraz duracağım. Çok fazla değil. Sadece göreceğim. Sonra terminale geçip e, Iğdır'a giden e, araçlara bineceğim. Sınır kapısına. Dilucu sınır kapısına. Oradan da Kars'a doğru otostop çekeceğim. Bayağı sıcak. Abi Nahçıvan çok sıcak.
Sıcak ha, çox.
Bayağı sıcak.
Şimdi indim. Abi gitti. Terminal de orasıymış arkadaşlar. Bayrak Meydanı da burası. İyi. Ziyaret edelim bir. Ondan sonra yukarıdan. Sonra çıkalım. Bayrak Meydanı. Bayrak Meydanı'na çıktım. Burası önce alt bir meydan. Üstte biraz daha çıkacağım. Çantayla çok yoruldum çıkmaya. Aşağıda bile bırakabilirdim ama buraya kadar getirdim. Burada bir tane eee, dünya küresi koymuşlar. Üstüne de özgürlüğü simgeleyen kuşu koymuşlar. Şimdi buradan gelin benimle. Bayrağa geldim. Selam. Açık mı? Ah. Burası Bayrak Müzesi. Ee, Cumhurbaşkanı. Aa, hoşuma gitti. Nahçıvan anlığı. Nahçıvan askeri.
Bu arada bilgi lazım olursa
Ha bilgi. Aa, süper. Mesela bu asker mi?
bu on dokuzuncu istirahət bizim Çəncəli Subay dəstəsi. Döyüşçülərimiz, yəni əsgərlərimiz bu forma geyinirmiş.
Askerler bu formaya giriyor. Tamam, tahmin ettiğim gibi.
Evet, yəni şapkaları, giyimleri, e, şalvarlarının renkli olması, Düğmelerinin gümüşü veya kızıl renk olması hepsi yani bu oluyor.
Bu şekilde. Bir de bu e, sos, e, Sovyet Birliği'nin bayrağı, yani Nahçıvan Sovyet Birliği'ne bağlıydı.
Evet. Evet. Evet, evet.
Şimdi kendi özerk olarak.
Ay, tabii zaten bayraklar o yirmi ikinci ilk bayrak zaten oradan başlıyor.
Hı hı. Ha, ilk bayrak oradan başlıyor.
Evet, yirmi iki, yirmi ikinci ilden başlıyor.
Hı hı.
Sonra farklı şekilde değişmeye başlıyor.
Hı hı.
Mesela orada yeşili vardı ya, hani şu bayrakta artık o yeşili kaldırıyorlar.
Aa, yeşil son bayrak bu mu?
Hayır.
Yok.
Şimdi böyle değişe değişe gidiyor zaten.
Değişe değişe gidiyor.
Evet, bu yirmi ikinci yılın bayrağı, bu yirmi altıncı yılın bayrağı. Mesela sırf kırmızı bayrağı geçiriyor. Bir de harflerine zaten dikkat ederseniz e, Latin ve e, Arap grafikalı e, alif, alfabeye geçiyor.
Arap. Fars mı? Fars.
Bir de üzerinde şöyle bir simbol oluyor zaten.
Evet.
Çəkic, orak, aypara və ulduz.
Aa,
O da o zamancı tarihin, yəni kəndlə fəhlə müqaviləsinə əsaslanırdı.
anladım. Çok teşekkür ederim. Ee, burası ne zaman?
Sonra zaten değişiyor.
Ha, tamam. Değişiyor.
Evet, orada mesela içtimaiydi, sosyalist olur. Sonra avtonom adları dəyişməyə başlayır.
Hı. Adları değişiyor.
Amma qırx beşinci ilin bayrağından sonra, qırxıncı ilin bayrağından sonra, yəni ümumən kiril qrafikalı əlifbaya keçir.
Hmm.
Çünki biz bizim də o zamanlar e, şeyə keçmişik, əlifba olaraq sırf kiril qrafikalı əlifbaya keçmişik.
Aa.
otuz doqquzuncu ildə əlifbamız kiril olubdu, yəni Rus əlifbası olubdu.
Evet. Rus şey oluyor. Ülke şehri oluyor.
Evet. Hə, Rus, tam Rus şehri olmuyor da zaten hakimiyyət evet onların eli oluyor.
Hakimiyet onlar oluyor. Azerbaycan hakimiyetine, yani kendi topraklarına
doxsanıncı ildə artıq e, öz müstəqil bayrağımızı min doqquz yüz doxsanıncı ilin on yeddi, aha, min doqquz yüz doxsanıncı ilin on yeddi noyabrında öz bayrağımızı qəbul etdik.
o büyük bayrak. Ha. Ha, öz bayrak. Bayraklar başlıyor bu şekilde.
Qərar da zaten oradadır.
Değişiyor. Tamam.
Bu da qərarıdır ki, min doqquz yüz doxsanıncı il bu belə yəni Rus əlifbası idi.
Hmm.
doxsanıncı ilin on yeddi noyabrında da qərar qəbul olunur ki, üç rəngli dövlət bayrağı qaldırılsın.
Aa, süper.
Bu da Ümumi Lider Heydər Əliyevin həmin qərarı oxuyarkən çəkilmiş fotoşəkilidir. Bu qərarda, evet, qərarı oxuyarkən çəkilmiş.
Ha, kararı okurken e, bu kararın fotoğrafı bu arkadaşlar. Telefonumda bir çekim yapayım.
Ay.
Çok teşekkür ederim ya, çok güzelmiş.
Yox, necə?
Burası ne zaman açıldı? Çok yeni duruyor.
iki min on dörd.
Ay, yine olmuş. <laughs> Yine olmuş biraz. Ya ben de fotoğraf çekilebilir miyim?
Tabii.
Ee, siz çeker misiniz?
Tabii, tabii.
Ne tarafta çekilsem bilemedim. Şu Azerbaycan bayrağı değil mi?
Bayrak.
Aynen o bayrağın orada çekileyim. En güzel orası.
İkisinin arası.
Aynen. Şöyle size teslim etsem olur mu?
Tabii.
Şimdi tekrardan çıktım arkadaşlar müze içerisinde. Ee, Aysu Hanım çok güzel anlattı bayrakların değişimini, e, Sovyetlerden ayrılışını ve en son bin dokuz yüz doksan yılında e, Azerbaycan e, Cumhuriyeti'ne bağlı özerk olarak burası Nahçıvan e, ayrılıyor ve kendi hakimiyetiyle yönetiliyor. E, çok güzel, çok hoşuma gitti.
Terminale geldik.
Bayrak Müzesi'nden Bakalım şimdi sınır kapısına kadar İnşallah gideriz. Iğdır'a giden araçlar nereden? Nerede? Burası. Ne kadar?
Tək kişisən?
Tekim ben. Ama adam başı yirmi beş manat.
Adam başı iyirmi beş manat.
Taksiyle mi? Tahmin ettim böyle yirmi beş manat olduğunu. yirmi manat zamlanmıştır ya. Abi sıcak nedir bu?
Hava sərinləmir, hayret bir şey ya. Vallahi billahi ya. Hayatımız kaydı bu sıcakta ya. Klima da yok.
Abi kaç dereceyi görüyorsunuz?
kırk derece, kırk beş derece. Camı yendir, camı yendir.
<laughs> Camı indir, camı indiriyorum.
kırk beş derece.
kırk beş dereceyi görüyor. Çok sıcak harbiden. Yanıyor. Şimdi çıktık. Abiyle gidiyoruz. Hızlı hızlı. Saçımı bağlayacağım birazdan.
Saçı bəsləyirsən ya.
<laughs> Çok zor oluyor abi.
Vallahi ben şu anda zamanım yoktu. Bak bugün erkenden kalktım.
Kesmek için.
Şu anda bunu ben bununla belə zor keçiniyorum.
Vallahi. <laughs> İsmin neydi abi?
Vallahi billahi. Kamil.
Kamil abi. Ben de Samet abi. Çok memnun oldum. İran'dan geliyor. Plaka İran. Bize mazot alıyor. İran'dan gelen mazot alıyor.
Vereyim ora yirmi dənə tök. O yirmiyi gəl töküm ben gedim. Of.
İran'dan mı geliyor abi tır?
Ha?
İran'dan mı geliyor tır? Bu tır İran'ın mı?
Bu tır İran tırı ha.
Demiyor benim müşterim bana.
Hele doldur getir.
Depo fullleyecek. Çok sıcak abi ya.
Ha?
Yardım edeyim abi.
O yirmi litre on manat mı abi, yoksa daha fazlası mı on manat?
yirmi litre on manat.
Normalde ne kadar?
Bizde on altı manat.
O altı manat.
altı manatın peşine düşmüşüm.
Yo yo iyi yapıyorsun abi. Okut, çocuk okutuyormuşsun sonuçta.
Ne yapayım abi?
Bak ya. Mazot aldık abinin arabaya. Şimdi yola devam edeceğiz. İyi yaptın abi.
Abi gelip oradan alacaktım. Bak şimdi oradan al alacaktım. Orada on altı manat.
Ya.
altı manatlı vereceğim çocuğun ekmeğine.
Aynen öyle. Tertemiz. Vallahi iyi oldu. Çok sevindim ya.
Ha ne oldu Zülfikar salam?
Ucuz atıyorkan yoxdur.
Var.
Onu verməyə də. Ağzı salamatdır.
Ha.
Onu vermənə benzin nasosu atqaz elədi. Gecə
Abi yolda kalmış.
Para deyirsən qoyun. Para qoyun sən. Görəndə vereyim.
Koy gələndə
Canım yanında.
görəndə verər. Harda ben?
Anada saxlayaq da,
Bir parça verdi abi ya. Ne olmuş abi?
Şeyin arabasında dolmuş tıxanma var.
Ha.
Ha gedə var Iğdır'a.
Gümrük, gümrük kapısına geldik.
He? Ha. Gel.
Iğdır.
Iğdır on manat.
On manat. Otostopla gidemez mi?
Otos gümrüyü, gümrüyü keçmən lazım. Gümrüyü otostop qoymazlar.
Gümrüğü yürüyerek geçemez miyim?
Ha var idi adam, onda tutamadım. Kaçtı da iki nəfər var idi. Bir də İskəndər götürdü gəldi qurumsaq.
Gümrüğü Gümrüğü yürüyerek geçemez miyim?
Yox, gümrüyü yürüyərək keçəməz.
Uzun mu?
Ha.
Ha.
Türk tərəfinə qədər keçəsən.
Ne kadar on manat?
Ha.
Bir şey indiremiyorum aşağı. Hadi ya. Şey yap. Yedi buçuk olsun. Bir şey yap. <laughs> İndir biraz da.
on manat mı diyor? Tamam. Tamam, yürüyerek geçemezsem dürbün.
Bu dürbün.
Aynen.
Hələ bir baxım görüm ermənilər görə bilirəm.
Al bak.
Dürbünü. Bu satmağı sən özə yenisində güvərçinlərə belə göydə baxım. He?
Aynen.
Kaç para bu?
Bu mu?
Ha parasını ödəyək.
üç yüz dolar.
üç yüz dolar.
Aynen.
Aşağıda verim daha bunun parasını.
Göstərmir ki, bir şey göstermiyor.
Biraz fiyatını aşağısa verim.
Bu bu bir şey gösteriyor mu?
Yok abi ya, üç yüz dolar. Zaten Türkiye'den ucuza aldım onu ben.
Bunu bir aç.
Açayım abi.
Buradan hele bakın şöyle çəkir ya.
Bak sen bunu şey et ha.
Buradan tut, buradan. Buradan göstermiyor.
Sen o fiyatını düşür, ben onu alım.
Yok abi.
Bu dürbün ne ala?
Güvercin var, güvercin mi sen?
<laughs> Yok eyvallah.
Kameradır bu.
Kamera, dürbün aynısı.
Dürbün bizden biliyor musun?
Eyvallah.
Uzağa yakınlaştırma.
Ha.
İlgar. Ha, o dürbün değil, kameradır İlgar ami.
Başım döndü.
Kamera bu.
Bizi ne
Dür
Sen dürbün elə, dürbün bunu, dürbün.
çəkirsən açayım.
Dürbün sizde öyle mi? Ha.
Ha, dürbün yaklaştırma.
Ay
Ben burada da öyle diye biliyordum.
Bu kamera mı?
Ha, dürbün kamera aynı şey.
Ya kamera ben istemem ki.
Kameradır.
Ha, istemiyorsun.
Bana dürbün lazım ki uzak yeri mesela on kilometre getir ufaklaşsın adamın yanında.
Ha, o bende yok abi. Bizde işler karıştı. Buradan e, diğer sınır kapısı, bizim sınır kapısı uzakmış. Yürüyerek gidemezsin dedik. Araç da geçmiyor. E, bağalım şimdi. Nasıl yapacağız?
İndi dörd nəfər
Yo, dörd nəfəri özdə Bir nəfər oruq adama beş manat beş manat düşsün, elə həmən şey olur.
Ay bacım, mən qırx manat bura pul ödəyirəm axı.
O bizə nə dəxli var? O bizə nə dəxli?
Bacı, ondan mən də tanımıram. Hələ gedirsiniz siz on manatdan. Siz nə durursunuz atın da bana o getmirsiniz siz getməyin. Mən sizə bir şey demirəm.
Şey kimi danışmıyor. Mən əslən Allah'ın dostum.
Siz deyin onu min minin lan ben neyim otur.
Vallahi işler.
Verin de verin testlerinizi verin.
Nahçıvan tarafından geçtik. Şimdi Türkiye tarafına doğru gidiyoruz. Azerbaycan tarafından daha yeni çıkabildik. Bayağı işlemler sürdü. Pasaport kontrolü falan mühür bastılar. Ee, şimdi Türkiye tarafına giriyoruz ve Türkiye'ye gel gel. Evet, Türkiye sınırlarına giriyorum şu an. Ara yoldayım. Ama burada şey yasak, çekim kapalı.
İtibariyle Türkiye'deyim arkadaşlar. Ee, şimdi buradan taksiyi bekliyoruz.
Yol ayrımında taksi.
Ee, ineceğim. Kars'a doğru otostop çekeceğim. Ee, şu an burada olmak gerçekten güzel.
Otur otur bala sən otur.
Evet.
Otur yat.
Dayı sen işini mi koşuyorsun? Sen ben işimi düzgün koşmuşsun.
Jandarma burada.
Düzgün qoşdum, nətər düzgün qoşdum. Sen halısan.
Gidiyoruz. İtibariyle Iğdır'dayım, merkezdeyim. Şimdi abi durduk. Ee, sınırdan vodka falan geçirdi kendisi de. Ee, onları burada bir yere satacak galiba, götürdü. Araba burada. Onun için durduk. Ee, otogarın oraya bir altı yedi kilometre yol var. Ben otogara giriş yapmadan yol kenarında inip otostopa başlayacağım Kars'a doğru. Ee, neredeyse bir buçuk iki saatlik bir yol var. Oradan e, benim için çok özel bir yol orası. Ee, şimdi bak şurada Ağrı Dağı'nı görüyorsunuz arkadaşlar. Karlı dağ, Ağrı Dağı. Üstünde hala kar var. Çok güzel gözüküyor ya. Çok güzel gözüküyor. Hayranım. Burayı kışın görmüştüm zaten. Ee, o yol benim için çok özel. Benim seksen birinci ilimde artık böyle Iğdır'dan çıkıp Ardahan'a gittiğim yolda Tuzluca mağarasına uğrayıp Kars'a gelip Kars'tan Susuz'a, Susuz'dan ve seksen birinci ilim dediğim yer orası. Yani Iğdır'dan o yol, Kars yolu. O yüzden benim için çok büyük bir değere sahip. Ee, bu araçla geldik biz. Ee, araç çok eski. Böyle zor çalışıyor falan filan. Ee, bakalım. Taksicimiz.
Hə.
İtelim mi abi?
Yox, qoy görüm buna nə oldu axı? Biri bir yerə əzəl eləyəndə arabada bir dənə şey çıxır. E. Candan zat çıxdı arabanın.
Şu yolculuk çok fena geçiyor ya. Vallahi çalışmıyor. Hep böyle yaptığımda çalışıyordu. Şimdi çalışmıyor. Azıcık ittirdik. Yola çektik. İnşallah çalışır burada.
Bayağı da eskiymiş ya.
Sizde lamba var, bunun içine bakan bir tane açın. Şeyxi var sizde, bir tane sal görün bunu.
Selam abi.
Sal görün bunun içine.
Ben yemeğimi yiyeyim ya. Buralarda. Iğdır'a indim. Şansıma bak. Yol bozuk. Tek yollu. Ben burada nasıl otostop çekeceğim? Yürüyeceğim. Ulan Iğdır. Senle iki sene önce nasıl buluştuk? Yine buluştuk. Gezginseniz Türkiye'nin her yerine birkaç defa gitmeniz lazım. Yani yol sizi götürecek, siz istemeseniz de. Ama zaten kendim istedim buradan gelmeyi. İyi oldu. Otostop çekeceğim de. Oradan yürüyeyim bari. Araç alır mı bilmiyorum. Dönüyor zannettim, dönmedi gitti. Neyse gelir araç ya, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bıraktım çantaları. Şuraya da yanaşabilir. Evet, binince şey yapacağım. Burada değilim abi, Vanlıyım aslında ama İstanbul'da yaşıyorum. Ee, şimdi Kerim abi beni aldı sağ olsun yoldan. Ee, havaalanına doğru gidiyormuş. Ben de oradan tekrardan otostopa devam edeceğim Kars'a doğru. Şimdi ilerliyoruz. İlk otostopu çekmiş oldum. İstanbul'a doğru yarın devam edeceğim abi. Bugün Kars'ta kalacağım. Yarın devam edeceğim. Şu yol, şu yola gittim ya. Ben Iğdır merkezden Tuzluca atmıştım. Tuzluca'dan Kars attım. Ee, çok güzel olmuştu o zaman ya. Vallahi güzel. Motor geliyor. Tuzluca köyü diyor. Yok. Yok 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 yok. Git oğlum git. Durma ya. Tır geçiyor da tır çabuk geçti. Duramaz. Vallahi bir abi durdu. Ama <laughs> yüküm o kadar fazla ki. Koşamıyorum ya. Yüküm çok fazla. Bayağı da gidiyordu durdu ya. elli beş Samsun acaba nereye gidiyor? Abi selam. Bana durdun değil mi?
Nereye gidiyorsun paşa?
Kars'a doğru gidiyorum.
Gel.
Vallahi çok sağ. Oy. Selam abi.
Aleykümselam.
Vallahi eyvallah ya. Çok sağ ol. Bayağı hızlı gidiyordun. Abi ismin nedir?
Ömer Faruk.
Ömer Faruk. Ben de Samet abi. Çok memnun oldum. Ben de bir tur yaptım abi. iki üç, iki ülke.
Nereye gittin?
İstanbul'dan Tahran'a uçtum. Ee, Tahran, Tahran, Tebriz, Nahçıvan, Bakü, Bakü, Nahçıvan. Şimdi tekrar İstanbul'a gideceğim.
Helal.
Eyvallah. Bunu gördüm. Kışın çok güzel.
Muhteşem bir şehir ya. Ben Bakü'de az kaldım. Gəncə'de çok kaldım.
Arkadaşlar.
Aynen. Mağaralar o tarafta. Mağaralar. iki bin on dokuzda buradaydım. O yüzden şimdi devam. Karşıda Ermeni köyleri var.
Haydi Seymenler.
Şu yol ayrımı Ardahan'a gidiyor.
Bakın dört bir yana Ankaralı gölge.
iki bin on dokuzda buradan Ardahan'a doğru devam etmiştim. O yol ayrımında fotoğrafım vardı. Şimdi Kars'ın merkezine gidiyorum.